Sizin evleriniz var büyük. Sıkıntı diye soyunduğunuz dünya eşiklerde. Çocuğunuz odalarda bir gün kapalı kalmadı. Habersiz girmedi kapınızdan kimse. Gece o masal hala uyumanız için. Gittiğiniz hiçbir toplantı suç sayılmadı. Başkası için itiraz etmediniz kimseye. Üniforma son sözünüz içinizden giydiğiniz. Emekten yalnız kendiniz anladınız. Susup kaldığınız olmadı hiç. Arkanızı döndüğünüz yoktu. Bir coğrafya bilgisiydi ülkeniz, sıkıcı mı sıkıcı. Birinci erdeminiz görmemekse ikincisi unutmaktı. Ara sokaklara gitmediniz hiç. Anneniz ne karakol ne hapishane bilir. Bir kadını topuklarından öpmediniz bir kez. Akşam kötü bir duygu çözemediğiniz. Kimsenin yalnızlığı düşmedi eşiğinize. En büyük dil sizin konuştuğunuzdu. Babanızı bir gün üzmediniz. Gülmüyordunuz, küçümseme düğün ediyordu. Turnalar uçmadı sesinizde bir kanat. Utanan biz olduk uzaklığınızdan. Bir kara leke halk her adımda üstünüze sıçrayan. Gençlik büyüyen tehlike siz yaşlandıkça. Sayılar ve sayılar da en büyük okumanız. Sevinciniz öyle tenha ki üç kişi olamıyor. Bir namludan içeriye bakmadınız hiç. Hep bir şenlikti çarşılardan dönüşünüz. Vurulmuş kimse yok aile fotoğrafınızda. Biz çoktuk ama çıkan sizin sesinizdi. Ve biz sizden bir avlu genişliği bekledik. Size kim, neyi, nasıl, aynı dilde mi kederlendik sahi, aynı yüzyıl mıydı şu yaşadığımız?